Selamun aleyküm sevgili dostlar. Samet kardeşim iki tane sıfır Victorinox getirdi. Onları biledim, şuradalar. Şuradalar. Bir de şef olan bir kardeşimizin bıçaklarını tavsiye etmiş. Allah razı olsun bize. Şef olan kardeşimizin bıçaklarını almış gelmiş. Şimdi bir öncesi gibilerinden bir şey yapalım. Bir iki görüntü alalım. Bir de sonrası diye alırız inşallah. Burunda hafiften, çok hafiften bir dönme var. Görüyorsunuz vuruntuları. Bir de şunda bakın, bunda dış vuruntular var ve ağızda dönmeler var. Gördüğünüz gibi bir tane de bu. Bir tanesini de göstermesek olur. Şimdi bunları arkadaşlar önce bir düzeltme diye çalışacağım. Arkasından duruma göre ondan sonra ne çıktı bir de onunla paylaşacağım. Evet sevgili dostlar, bıçaklarımızı biledik. Gayet iyi sonuçlar aldık. Çok ilginç bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Hepsini biledik. Kıl testini, kağıt testini yaptık. Gayet güzel. Yalnız şunda çok dikkatimi çeken bir şey oldu. Şimdi nasıl göstereceğim? Bakalım odaklayabileceğim mi? Bakın. Benim bileme noktamın üzerinde nokta nokta iki tane nokta nokta şeyler var. Hava kabarcığı mı diyeyim? Bakın tam şu noktada, şu noktada. Bu bıçakta bayağı bir dikkatimi çekti. Şimdi bir de şurada uçta var. Bu tamamen benim dışımda bir şey de, evet şurada var. Yanaşabilirsem. Evet şimdi görünüyor. Bakın iki tane. Şimdi bunu düzeltmeye çalışacağım ama bu bizimle, yani hiçbir bileyiciyle alakası olan bir şey değil. Bu ya vurulmuş ya da hani sözüm ona sadece benzetme, teşbihte hata olmaz, hava kabarcığı gibi, camın içindeki hava kabarcığı gibi bir şey. Çünkü bayağı bir var. Bunu ayrıca bir deneyip sonra göstereceğim. Evet dostlar, Trizak zımparada biraz yanağına hafiften bir girizgahta bulundum.
Ondan sonra şöyle yapayım. Trizak zımpara. Bu zımparaya çok fazla şey gelmiyor. Bastırmaya gelmiyor. Hemen bıçağın ağırlığıyla yaptık. Bu zımparada aslında su kullanılmaz ama ustayı da tanımadığım için, bilmediğim için yani zımparamı riske attım. Yine de yakmayalım veya bir malzemeye helal getirmeyelim diye suyla şey yaptık. Sonra arkadaşlar burada yağlı dediğimiz keçe var. Ama ben yağlı keçenin üzerine bir de aşındırma çok fazla yapmasın diye bizim şundan sürdüm ki üzeri adeta kaydırsın diye pürüzleri alsın. Hasılı kelam sonra fırça ve tekrar deri mop. Şimdi bu pozisyona getirdik. Umarım hayrını görür kardeşimiz. O şeyler gitti. Ancak dediğim gibi yani bu tamamen şeyin içerisinde, bıçağın içerisinde şeylerdi. Umarım becermişizdir. Selam ve muhabbet ile arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hep söylüyoruz Mustafa'yla da Mustafa Uyar'la da yeri geldiğinde sürekli uyarıyoruz. Şimdi 3 beygir motor, her ikisi de bu motorların kalın mil arkadaşlar. 35'lik bunlar. Ama bunun ben şu malzemelerimin çoğu 25 delik olduğu için burayı 25 delik yaptırmıştım. Ancak bunu imalatçı arkadaşımız 30'la göndermiş. Aklına gelmemiş herhalde benim şey yaptığım. 25 ile çalıştığım. Bu sefer şu malzemeleri tornacıya götürüp genişlettim. Şimdi niye böyle ikili koyuyorum? Arkadaşlar şuraya uzatma yapıyorsunuz ya. Yani şuraya yaptığınız uzatmadan ben sizin videolarınızı seyrederken korkuyorum. Samimi söylüyorum. Sizin videolarınızı seyrederken korkuyorum. Onun için ben buraya ne yaptım? Kaba, kaba, genel işçiliğim ve muhtemelen burada biter. Ama şu da lazım olduğunda bunu da kullanabilirim diye. Ha, erken gönderenler için burayı da kullanıyoruz tabi. Yani burada zamanında gelen ama son bir haftada bu tezgah dışarıya çıkacak. Genelde şu kullanılacak ama bu da işte Sonuç itibariyle aynı şey. Yani birini kapatıp birini açtığınızda hem motorunuz dinlenecek hem de emniyetiniz daha fazla olmuş olacak. Nacizane biraz masraf gibi görünse de sağlığınızdan önemli değil sevgili dostlar. İşte benim çalışma sistemim bu.